Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok özel, güzel bir konuya değinmek istiyorum. Neden madde aleminde bir deneyim yaşıyoruz? Öyle ya, zaten madde değilsek neden maddeyi deneyimliyoruz? Birçok sebep var ancak en önemli sebebi bilincimizin genişlemesi. Sınırlı bir anlayıştan sınırsız olana geçmek. Bizler sınırlı olanı deneyimliyoruz. Kendimizi aciz, güçsüz hissedebiliyoruz. Çünkü içimizdeki sınırsız gücü hiç deneyimlemedik. Kendine sor. Ben kimim? Zihin bugüne dek seni yönlendirdi. İnançlarınla kendine sınırlar çizdin. Bilincinizin genişlediğini nasıl anlarsınız? Aynı deneyimlere farklı tepkiler verirsin. Olaylara bakış açın değişir. Tepkilerin de değişir. Sen dönüşüyorsun. Farkındalığın artıyor çünkü ışığın büyüyor. Işığın bir amacı yoktur. Işığın olduğu yerde karanlık yok olur. Bu doğal süreçtir. Sen ışığını fark ettiğinde odak noktan ışığına döner ve ışığın parlar. Artık zihin tarafından kullanılmazsın. Zihin senin kullandığın bir araç olur. Denge kurulur. Zihin, beden, ruh dengede olduğunda deneyimlerin de dengede olur. Bu huzur ve dinginliktir. Doygunluk ve doluluk vardır. Meditasyon zihnini en kolay sakinleştirecek metottur. Şimdi sizlerle harikulade bir yolculuğa çıkalım. Zamanı, mekanı olmayan yuvamıza, özümüze, kalbimize doğru. Geleceğimiz bir ortama geçelim. Kendimizi rahat hissettiğimiz bir pozisyonda uzanarak veya oturarak gözlerimizi kapatalım. Kulaklığımız varsa tercihen kulaklık kullanalım. Çünkü kulaklık dış çevreyle iletişimimizi kestiği için daha çok kendimize dönebilir ve içsel yolculuğumuzda daha çok kendimizde olabiliriz. Şimdi kendinizi sesime bırakın. Gözlerimiz kapalı. Derin, yumuşak bir nefes alıyoruz. Ve bu nefesi hızlıca boşaltırken beni aşağıya çeken tüm duyguları, düşünceleri, bütün enerjimi bırakıyorum. Şimdi tekrar bir nefes alıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Bu nefesi iki kaşımın ortasında biraz bekletiyorum. Ve üçüncü gözüm aktive oluyor. Odağım orada çünkü. Ve şimdi bırakıyorum nefesimi.
Her nefesimi bırakışımda üzerimdeki tüm yorgunluk, bitkinlik ve cansızlık da gidiyor. Şimdi tekrar bir nefes alıyorum ve nefesimi kalp merkezimde tutuyorum. Ve nefesimi yavaş yavaş boşaltırken kalp merkezimdeki tüm kapılar açılıyor ve ışık tüm dünyama yayılıyor. Ben kalbimin merkezine doğru yavaş yavaş inmeye başlıyorum. Ve her nefes alıp verişimde daha da çok derinlere iniyorum ve kendimi bu boşluğa, gerçek yuvama bırakıyorum. Derinlere indikçe daha çok gevşiyorum, daha çok bırakıyorum kendimi. Ben şu anda her şeyi bırakıyorum. Tutunmam gereken her şeyi, tüm kaygıları, tüm üzüntüleri, tüm acıları ve kendime yük ettiğim her şeyi bırakıyorum. Meditasyon bitiminde onları geri alabilirim. Ancak şu an onlara ihtiyacım yok. Hepsini bırakmayı seçiyorum. Ve daha da derinleşiyorum. Her nefes alıp verişimde biraz daha derinlere iniyorum ve ışığımı görmeye başlıyorum. Işığım öyle güçlü parlıyor ki çevremde uzun kilometrelerce uzunlukta bir ışık parıltısı tüm alana yayılıyor, tüm dünyaya yayılıyor.
Daha da derinlerdeyim.
Çünkü ben sonsuz bir varlığım ve daha da derinlerdeyim.
Güvendeyim.
Zamanın ve mekanın olmadığı, olasılıkların olduğu bu boşluk alanında yüzüyorum ve kendimi tamamen bırakıyorum.
Ben değerliyim.
Güvendeyim.
Daha da derinlerdeyim ve güvendeyim.
Sadece varım. Ben mevcudiyetim. Ben saf sevgiyim. Ben huzurum. Ben gücüm. Ben kontrolüm. Ben farkındalığım.
Kendimi seviyorum.
Ben her şeyim.
Hafiflemiş hissediyorum.
Ve şimdi geleceğimdeki bir vizyonu görüyorum.
Derinlerdeyim. Huzurun kendisiyim.
O kadar güçlü, o kadar iyi ve tahmin edemeyeceğim bir versiyonumla karşı karşıyayım.
Kendimin en iyi versiyonuyum.
Ve bu versiyon benim en iyi özelliklerimi içinde barındırıyor.
Mutluyum.
Ve ben bu versiyonun içine giriyorum.
Huzurluyum.
Daha da derinlerdeyim. Daha da derinlerdeyim. Şu an kendimi görüyorum.
Ben neşeyim.
Ben biraz sonra uyandığımda kendimi daha enerjik, daha neşeli, daha güvenli, daha iyi, daha güzel hissedeceğim.
Enerjiyim. Olduğum gibiyim.
Kendimi seviyorum. Kendimi çok seviyorum.
Daha da derinlerdeyim. Ben öz değerimin farkındalığıyla uyanacağım.
Enerji doluyum.
Çok değerli ve çok güzelim.
Harikayım.
Ben neşenin ve huzurun kendisiyim.
Hafifledim.
Ben her şeyi yapabilecek güçte biriyim.
Güçlüyüm.
Ben gerçekten de sonsuzluğum.
Ben mevcudiyetim.
Sonsuz ve sınırsız olanım. Ben öz varlığım.
Ben ışığım.
Güvendeyim. Sonsuz bir güven duygusu var.
Daha da derinlerdeyim.
Birazdan gözlerimi açmak için ondan geriye doğru sayacağım ve yavaş yavaş bedenime çekileceğim.
Sakin ve enerji doluyum. İyi hissediyorum. Kendimi seviyorum.
Ve orada kendimin en iyi versiyonuyla birlikte geri dönüyor olacağım.
Çok güvendeyim.
Şimdi ondan geriye doğru sayıyorum.
Enerji doluyum.
10,
Çok hafifim.
9,
Güvendeyim.
8.
Biraz esneyip geriniyorum.
Daha iyi hissediyorum kendimi. Daha enerjik ve mutlu, huzurlu, dingin. Her şeyi bırakmış bir şekilde geri dönüyorum.
Ben mükemmelim.
6, 5,
Olduğum gibi güzelim. Canlıyım.
4,
Yenilendim.
3,
Mükemmel hissediyorum.
2,
Sakin ve huzurluyum.
1. Gözlerimi açıyorum ve bir yolculuğun daha sonuna geldik sevgili dostlar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın ve tüm enerjinizle hayatı yaşayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle.